Merhaba, ben Ecrin Karabektaşoğlu. TEPEALAN Ortaokulu altıncı sınıf öğrencisiyim. Ülkemizde kışları don ve buzlanma olayları sık gerçekleşmekte. Bu yüzden de araçlar kaymakta. Araçlar kaymasın diye zincir ve kar çorabı takılmakta. Ama zincir kırılabilir, kar çorabı ise evde unutulabilir. Biz bu yüzden bir tekerlek tasarladık. Tekerleğin üstüne demir dişler koyacağız ve bu dişler boşluğa tam oturacak ve bu sayede e, kapandığında normal bir lastikmiş gibi kullanılabilecek. Açıldığında ise sürtünmenin etkisi arttığı için araç kaymayacak. E, ve çoğu sürücü e, zincir takmakta zorlandığı için tek tuşla zincir takıyormuş gibi olacak. Yazlık ve kışlık lastik almak yerine tek lastikle işimizi görebileceğiz. Hem ekonomik hem de pratik bir çözüm bulmuş olduk. E, bir de e, kar çorabı ve zincir gibi evde unutulma derdi yok. Her zaman takılı olabilir.